Rabbim, öyle bir asra düştük ki mana gözü kayboldu. İmanlar boğazımızın ucunda, imamlar sessiz durdu. Kalbe inmedi iman, yaşantıya yansımadı Kur'an. Alimler cahil, cahiller alim oldu. Dünya kıymet gördü, ahiret unutuldu. Sevilen değer bilmedi, seven kıymet görmedi. Kalpler huzursuz, vicdanlar suspus. Güven kalmadı, söz unutuldu. Bunca yalan dolan talan gayretullah'a dokundu. Rabbim bir çıkar yol göster bize, hakkı nakşet yüreklerimize. Bu cuma da sana yalvarıyoruz. Kat bizi, kat bizi razı olduğun kullar zümresine. Cumanıza hayırlar dolsun. Cumanız mübarek olsun.
Yazan okuyan Nurhayat Şuara Şenbalkan.